Evet, dağ başında iki katlı müstakil ev yapıyoruz. Videomuzun 3. bölümüyle başlıyoruz. Burası giriş merdiveni, 17 basamak. Artık üst katın duvarları da bir parça örüldüğü için nerenin ne olduğunu sizlere anlatabileceğiz. Burası giriş. Şurası giriş kapısı. Burası bir oda. Böyle. Burası ikinci odamız. Odalar 3'e 3,5 oluyor. Burası antrenin bittiği yer. Burası da yatak odası. Üçüncü oda. Şurası şu şekilde bir duvar örülecek. Şuradan bir giriş bırakılıyor antreden. Şurası banyo olacak. Şurada lavabo yeri. Şurası tuvalet. Gelelim salonumuza. Salonumuzda 25 metrekare olacak. Ve burası da mutfağımız. 4'e 4,5 gibi. 4'e 3,5 olacak. Burası da balkon. 2,80'e 4,20. Köy yerinde geniş balkona her zaman ihtiyaç vardır. Çünkü domatesinizi kurutursunuz. Diğer kurutmalıklarınızı hazırlarsınız. Onun için köyde ev yapacaksanız balkonunuz ne kadar geniş olursa o kadar rahat edersiniz. Şimdilik bu videomuzu bitirdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.